Merhaba arkadaşlar, Biyoloji T V YouTube kanalında İnan Hoca ile birliktesiniz. Hoş geldiniz. T Y T kampımızın yirmi beşinci günündeyiz. Artık iyice sona doğru yaklaştık. Bugün kalıtım ünitesi ile ilgili son konu anlatım videomuzu yayınlıyoruz arkadaşlar. Konumuz soyağacları. Ee, bir sonraki videomuzda da yirmi altıncı gün videomuzda da kalıtımla ilgili bir genel tekrar yapacağız. Yani bir soru çözüm videosu yapacağız. Hem T Y T ile ilgili örnek sorular çözeceğiz. Aynı zamanda yazılılara hazırlanan onuncu sınıf öğrencilerimiz için de güzel bir tekrar imkanı olacak diye düşünüyorum. Hazırsanız hadi başlayalım. Soy ağaçlarıyla başlayalım sevgili arkadaşlar. Öncelikle soy ağaçlarında kullanılan semboller var. Bunlara bir bakalım. E, bu sembolleri büyük ölçüde hatırlıyoruzdur ama yine de bir şöyle bir ufak bir tekrarda fayda var. Belki yeni bir şeyler de öğrenebilirsiniz buradan. Şimdi dişileri yuvarlakla, erkekleri kareyle gösteriyoruz değil mi arkadaşlar? Eğer içi bu şekilde taralıysa ilgili özelliği, işte baskın mı, çekinik mi, eş baskın mı, bu özelliği gösteren bireyleri taralı olarak gösteriyoruz. Şurada gördüğünüz gibi anne ve baba var. Yani bu ikisi arasında bir e, çiftleşme olduğu anlamına geliyor bu. Eğer anne ve baba arasında, yani dişi ve erkek birey arasında iki tane çizgi görüyorsanız şurada olduğu gibi burada akrabalık olduğu anlamına geliyor bu anne ve baba, yani ebeveynler akraba gibi düşünebilirsiniz. Arada tek çizgi varsa burada olduğu gibi akrabalık yok. Burada da doğum sırasına göre bir, iki, üç ve dört tane çocukları görüyorsunuz. Bakın şöyle e, kiraz dalı gibi böyle ikiye ayrılmışsa eğer soy ağacında bunlar çift yumurta ikizleri. E, çift yumurta ikizleri nedir? Cinsiyetleri, kan grupları aynı ya da farklı olabilir. Ama bakın şöyle ikiye ayırıp araya şöyle bir çizgi çekiyorsa arkadaşlar bu tek yumurta ikizleri. Tek yumurta ikizi olduğu zaman bakın mesela dişi ise dişi, erkekse erkek olmalı. Kan grubu veriyorsa kan grupları aynı. Yine genotip ya da fenotip veriyorsa birebir aynı. Neden? Çünkü tek yumurta ikizlerinin genetik özellikleri aynı. Üzerine şöyle yan çarpı koyduysa bu da bireyin ölmüş olduğunu anlatıyor sevgili arkadaşlar. Peki şimdi otozomal çekinik kalıtımla başlayalım. Sonra işte otozomal baskın, X'e bağlı, Y'ye bağlı şeklinde tek tek hepsini anlatacağım. Şimdi öncelikle otozomlarda çekinik taşıyan, taşınan bir özelliğin fenotipte ortaya çıkabilmesi için e, çekinik olduğuna göre arkadaşlar küçük a küçük a olmalı değil mi? Yani iki tane çekinik gen bireyde yan yana gelmeli. Bir de şuna dikkat edelim.
E, otozomal çekinikler otozom kromozomlarından bahsediyorum. Yani insandaysa mesela bu kırk dört tane otozom, iki tane gonozom var değil mi? X X kadınlarda, X Y erkeklerde. Otozomal dediği zaman X ve Y'ye bağlı değil. Dolayısıyla dişi ya da erkek olmasının bir önemi yok. O yüzden büyük A küçük A harflerini kullanarak çözeceğiz. X'e Y'ye bakmayacağız. Şimdi ne dedik? Otozomlarda çekinik bir özelliğin ortaya çıkabilmesi için bireyde iki tane çekinik genin yan yana gelmesi lazım. Bakın içi taralı olan yani otozomal çekinik özelliği gösteren erkek küçük a küçük a. Aynı şekilde otozomal çekinik özelliği gösteren dişi küçük a küçük a değil mi? Ama otozomal çekinik özelliği göstermiyorsa demek ki baskın gen var. Baskın genin özelliği ortaya çıkmış. O zaman içi boş olan bireyler ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır değil mi arkadaşlar? Hemen bir soru üzerinden pekiştirelim. Soy ağacında içi renkli olarak gösterilen bireyler otozomal çekinik genlerle taşınan bir özelliği fenotipinde gösteriyorlarmış. Evet. Buna göre X ile gösterilen bireyin bu özellik bakımından heterozigot genotipli olma olasılığı. Şimdi en alttan başlayalım arkadaşlar. Bu bireyimiz, şu bireyimiz otozomal çekinik özelliği taşıyor mu? E o zaman iki tane küçük A'yı yan yana bulundurmuş olması lazım. Peki bu iki alelden her zaman birini anneden birini babadan almıyor mu? O zaman annede küçük A var, babada da küçük A var. Ama anne ve baba özelliği gösteriyor mu? Çekinik özelliği gösteriyor mu? Hayır. Ha, demek ki bunlarda baskın gen var. Dolayısıyla bu bireyimizin anne ve babası büyük A küçük A. Peki o zaman X bireyinin genotipi ne olabilir? X bireyinin annesini ve babasını hemen çaprazlayalım. Annesi büyük A küçük A idi. Değil mi? Babası da büyük A küçük A idi. Bu çaprazlamadan büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A gelir. Ee, yalnız X bireyini ben şu an X bireyini taralı olma taralı olarak göstermemişim değil mi? Dolayısıyla böyle olma ihtimali yok değil mi arkadaşlar? Çünkü zaten içi renkli olan bireyler otozomal çekinikmiş. Yani X bireyinin içi renkli gösterilmemiş. Demek ki otozomal çekinik özelliği göstermiyor. O zaman ya büyük A büyük A'dır ya büyük A küçük A'dır. üç ihtimal var. Büyük A büyük A olma olasılığı bir bölü üç. Büyük A küçük A olma olasılığı iki bölü üç. Ha X bireyini hiç vermeseydi, yani dişi mi erkek mi hasta mı değil mi onu vermeseydi Deseydi ki bu anne babanın işte heterozigot genotipli bir çocuk sahibi olma olasılığı deseydi o zaman dörtte iki. iki bölü dört diyecektim, bir bölü iki diyecektim. Ama burada içinin boş olduğunu görüyoruz. Yani otozomal çekinik özelliği göstermediğini biliyoruz. E bu otozomal çekinik özellik gösterirse böyle olur. Böyle değilmiş. Bunu dışarıda bıraktım. Geri kalan ihtimaller arasında olasılığı hesapladım. O yüzden heterozigot olma ihtimali iki bölü üç. bir bölü üç ihtimalle de homozigot baskın. Peki otozomal baskına gelelim. Arkadaşlar bu sefer tam tersi. Bak tam tersi. Otozomal baskın olarak taşınıyorsa bir özellik ya büyük A büyük A olur özelliği gösterenler ya da büyük A küçük A olur özelliği gösterenler. Yani içi taralı olanlar. Ama burada da ne olacak? İçi taralı olmayanlar küçük a küçük a. Neden? Çünkü küçük a küçük a'dan ne gelir? Küçük a gelir fenotipte. Bu çekinik özellik. Halbuki bizim hastalığımız ne olarak taşınıyormuş? Otozomal baskın ya da özelliğimiz. Tamam. Dolayısıyla bak şöyle yaptık. Otozomal çekinikte özelliği gösterenler küçük a küçük a. Otozomal baskında özelliği göstermeyenler küçük a küçük a. Bu ayrıntıya dikkat edelim. Hemen örneğimizle pekiştirelim. Yukarıdaki soy ağacında otozomal baskın, bakın bir alelle kalıtılan bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler e, içi renkli gösterilmiş. Buna göre numaralanmış bireylerden hangisinin bu özellikle ilgili homozigot genotipli olma ihtimali vardır? Şimdi arkadaşlar e, bir defa bu içi taralı olanlarda, renkli olanlarda büyük A olduğu kesin. Çünkü otozomal baskın özelliği göstermiş. Ama büyük A büyük A mı büyük A küçük A mı hemen yazamam. Ama içi boş olanların küçük a küçük a olduğunu, yani çekinik özelliği gösterdiklerini hemen yazabiliyorum. Peki yukarıdan başlayalım. Bu birey küçük a küçük a ise yavrularına, çocuklarına kesinlikle küçük a vermeyecek mi? Yani bunda da, bunda da, şurada da zaten küçük a var. Ama bakın iki ve üç numaralı bireyler bu otozomal baskın özelliği gösteriyorlar. Demek ki bunlar da baskın gen olmalı. E, dört numaralı birey bir defa bu aileye dışarıdan gelmiş değil mi? Ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir. İkisi de olabilir. beş numaralı birey ama annesinden, yani şuradan küçük A alacağına göre bunun büyük A küçük A olacağı kesin. Hem baskın özelliği göstermiş, büyük A var. Anneden de küçük A almak zorunda. Yani bu heterozigot değil mi? Peki bir için ne söyleyebilirim arkadaşlar?
Şimdi mesela iki numaralı ve üç numaralı bireyler otozomal baskın geni kimden aldılar? Yani büyük A'yı. Anneleri küçük A küçük A, bak şurası. Demek ki burada büyük A olduğu kesin. Peki şu bireye bakalım. Bu da küçük A küçük A. Bunlardan birini anneden birini babadan almamışım. O zaman babası da büyük A küçük A. Bakın dikkat edin. bir, iki, üç ve beş numaralı bireyler heterozigot değil mi? Ama dört numaralı birey homozigot da olabilir. Homozigot baskın da olabilir. Heterozigot da olabilir. Dolayısıyla homozigot olma ihtimali olan hangisi? dört numaralı birey. Şimdi gelelim otozomal eş baskınlığa. Arkadaşlar otozomal eş baskınlık sorularında e, özellik olarak neyi veriyorduk? İnsanlardaki M N kan grubunu değil mi? Yani M ve N genleri arasında M ve N genleri birbirine eş baskın. Dolayısıyla bu ikisi bireyde yan yana geldiği zaman özellik ortaya çıkar ve bireyler soy ağaçlarında taralı olarak gösterilirler. Dolayısıyla özelliği gösteren dişi de erkek de M N'dir. Ama özelliği göstermeyenler, içi boş olanlar ya M M'dir ya da N N'dir değil mi? İki ihtimalde olabilir. Evet arkadaşlar, yalnız bu soruda şöyle ufak bir hata var. Burada bizim şu iki numaralı bireyin de içini taralı olarak gösteriyor olmamız lazım. Ben burada taramış olayım. P D F'te taralı değil çünkü. Şimdi eş baskın olan bireyler M N mi? Eş baskın M N, bu da M N, bu da M N, bu da M N değil mi? Bir numaralı birey ya N N'dir ya M M'dir. İkisi de olabilir. Birini seçelim. Mesela N N'yi seçeyim ben. Özelliği göstermiyor. O zaman iki numaralı birey ne olur? Özelliği göstermediğine göre buradan N, buradan da N almış olması lazım değil mi? Başka bir ihtimal yok. beş numaralı bireye bakalım. Özelliği göstermiyor. O zaman M M olamaz. Mecburen buradan N alacak. Buradan N alacak. Bu da N, N olacak değil mi? Peki üç numaralı bireye gelelim. Yine annesine ve babasına bakalım. N N olmak zorunda. Çünkü iki tane M M olamaz. Çünkü anne babadan gelmiyor. Peki dört numaralı birey, e bunun yavruları M N olduğuna göre burada M olması şart. O zaman bu M M. Bakın şimdi bir, iki, üç, beş numaralı bireyler N N değil mi? Ama dört numaralı bireye bakalım. dört numaralı birey M M. Dolayısıyla M ve N alelleri bakımından genotipi diğerlerinden farklı. Ama dediğim gibi şu bireyin içini taramayı unutmayın. Bu biz dizgi servisinden gelirken eksik kalmış. Biz de dikkatimizden kaçırmışız ama bu şekilde düzelttik.
Şimdi sevgili arkadaşlar gelelim X'e bağlı çekinik kalıtıma. Yani şimdi otozomal bitti, gonozomal. Dolayısıyla artık X ve Y kromozomları devrede. Burada dişi ve erkek olma durumları önemli. X'e bağlı çekinik kalıtım dediğimizde X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde taşınıyor değil mi? Yani erkekler X Y, kadınlar X X değil mi? Mesela çekinik bir özelliğin kadında görülebilmesi için dişilerde iki tane çekinik özellik X küçük a, X küçük a'nın yan yana gelmesi lazım. Ama erkeklerde bir tane çekiniğin bulunması yeterli. E, dolayısıyla X'e bağlı çekinik kalıtımda erkekler şöyle, dişiler böyle ise özellik görülüyor değil mi? Bakın X üzeri küçük a, X üzeri küçük a'da X'e bağlı çekinik özellik ortaya çıkar. X üzeri küçük a Y'de de yine X'e bağlı çekinik özellik ortaya çıkar. Erkekler çekinik özelliği göstermiyorsa X'e bağlı çekinik, X'e bağlı baskın var. Yani X büyük A Y. Dişilerde de X üzeri büyük A olduğu kesin. Ya X üzeri büyük A, X üzeri büyük A ya da X üzeri büyük A, X üzeri küçük A. Çünkü bu durumda ne, hangi özellik ortaya çıkacak? X üzeri büyük A'daki bu büyük A ortaya çıkacak. Bunlar özelliği göstermiyor. Hemen hemen soru üzerinden yine pekiştirelim. Aşağıdaki soy ağacında X kromozomunda çekinik, çekinik alelle taşınan kırmızı yeşil renk körlüğü. Arkadaşlar kırmızı yeşil renk körlüğü X üzeri küçük R ile taşınmıyor mu? Peki en alttan başlayalım. Şimdi beş numaralı bireyimiz X X değil mi? Buna net bir şey söyleyemiyorum. X büyük R olduğu bir tane kesin. Çünkü bu renk körü değil ama taşıyıcı mı değil mi onu bilemiyorum. Ama bunun babasına bakalım. Babası X Y. E, renk körü, o zaman küçük R var. Dolayısıyla beş numaralı birey babasından şu küçük R'yi almak zorunda değil mi? X küçük R'yi, ama kendisi renk körü değil. Demek ki X büyük R'yi annesinden almış. X küçük R'yi de babasından şuradan almak zorunda. Bak beş numaralı bireyin genotipini yazdım. Peki e, hemen diğer taralılara bakalım. Bu X Y küçük R, bu X Y renk körü, bu da X X renk körü olduğuna göre iki tane çekinik var arkadaşlar. Peki bir numaralı birey de X X mi? Peki yavrusuna bak, şuraya küçük R vermiş değil mi? Çünkü bu birey, bak şu birey iki tane X üzeri küçük R bulunduruyor. Birini babadan almış buradan. E diğerini de anneden almalı küçük R. Ama anne renk körü değil. O zaman anne taşıyıcı. Anne de büyük R'de var. Peki devam edelim. Devam edelim. E, iki numaralı bireye bakalım. X bu dışarıdan geliyor. X büyük R, X büyük R olabilir.
Ya da X büyük R, X küçük R'de olabilir. Çünkü çocukları ile ilgili net bir yorum yapamıyorum değil mi? Ama bakın dört numaralı birey babasında X küçük R yok mu dördün? E bu X X olduğuna göre anneden büyük R almış, babadan da küçük R almış olmalı. Aynı şekilde üç numaralı birey de renk körü değil. X X renk körü olmadığına göre büyük R var. Ama üç numaralı bireyin babası renk körü, bak burada babasından X küçük R almak zorunda. Dolayısıyla bir numaralı bireyde renk körlüğü geni var. iki numaralı bireyde olabilir ama olmayabilir de. üç numaralı bireyde kesinlikle var. dört numaralı bireyde var. beş numaralı bireyde var. Dolayısıyla hangisinde kırmızı yeşil renk körlüğü geni bulunmayabilir dediğinde cevabımız iki. Peki gelelim X'e bağlı baskın kalıtıma. Bu sefer X kromozomunun Y üzerin Y ile homolog olmayan bölgesinde baskın. Erkekler X Y, X'e bağlı baskın bir özelliği taşıyorsa bu şekilde özellik ortaya çıkar. Dişilerde X X'tir dişiler. Bir tane baskın gen bulunması yeterli. X büyük A, X büyük A olursa ya da X büyük A, X küçük A olursa buraların hepsinden baskın özellik ortaya çıkıyor değil mi arkadaşlar? Ama erkeklerde baskın kalıtım, X'e bağlı baskın kalıtım ne zaman görülmez? X üzeri küçük a Y olursa değil mi? Dişilerde de X X küçük a küçük a olursa küçük a çıkar. Dolayısıyla baskın değil, çekinik özellik ortaya çıkar. Hemen örnek üzerinden pekiştirelim. Aşağıda X soy ağacında X kromozomu üzerinde baskın alelle X üzeri büyük D ile taşınan bozuk dentin hastalığının bir ailedeki seyri gösterilmiş. Buna, buna ilişkin bir şeyler soruyor. Hemen bakalım. üç numaralı bireyimiz X Y bozuk dentin özelliğini gösteriyor. O zaman büyük D. Peki iki numaralı birey X Y bozuk dentin, yani X büyük D özelliği çıkmamış. Demek ki bunda çekinik özellik var arkadaşlar. E, aynı şekilde bir numaralı bireyde X X'tir. E, X'e bağlı baskın özellik görülmediğine göre bunda iki tane çekinik olması lazım değil mi? Erkeğimiz X Y büyük D bulunduruyor. X'e bağlı baskın kalıtım çözüyorum çünkü. Peki bu bir numaralı bireyin çocuğu X X mi? Bozuk dentin var mı? Var. X büyük D kesin var. Peki X büyük D, X büyük D olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü bunun annesi bir numaralı birey X küçük D, X küçük D. O zaman bu annesinden küçük D almış olmalı, heterozigot yani.
Yine iki numaralı bireyin yanındaki bireye bakıyorum. Bu X X arkadaşlar. Bir tane büyük D bulundurduğu kesin. Bunun erkek çocuğunda da büyük D var. Ama büyük D'yi nereden aldı? Buradan aldı. Çünkü burada küçük D var bakın. Zaten üç numaralı birey Y'yi babadan alacak. Değil mi? X büyük D'yi anneden alacak. Yani anne için iki ihtimal var. Ya böyle ya da X büyük D X küçük D. Şimdi diyor ki bir numaralı birey X büyük D X küçük D. Yanlış. Neydi bir numaralı birey? X küçük D X küçük D değil mi? Yanlış. iki numaralı birey yani X üzeri küçük D Y bu özellik bakımından sağlıklı olmasını sağlayan geni birden almıştır diyor. E iki numaralı birey şu Y kromozomunu babadan aldığına göre X küçük D'yi kimden aldı? Anneden, yani bir numaralı bireyden. Bu doğru. üç numaralı birey bu özellikle ilgili çekinik gen taşımaktadır diyor. Çekinik gen taşısaydı X küçük D olurdu ama taşımıyor değil mi arkadaşlar? Hangileri doğru dolayısıyla yalnız iki oldu. Peki gelelim Y'ye bağlı kalıtıma. Arkadaşlar burada da şunu söyleyelim. Y'ye bağlı kalıtım dediğimizde, Y'ye bağlı kalıtım dediğimizde e, dişilerde Y kromozomu yok. Dolayısıyla bu sadece erkek bireylerde görülebiliyor ve kuralımız şu. Diyelim ki ben bir erkek olarak Y'ye bağlı bir özellik taşıyorum. Bir hastalık diyelim ki. Peki ben bu Y kromozomuna bağlı hastalığı kimden aldım? Babamdan. O kimden aldı? O da kendi babasından aldı. Peki ben bu Y kromozomuna bağlı hastalığı kime aktaracağım? Y kromozomumu kime veriyorum? Erkek çocuklarıma. O zaman benim bütün erkek çocuklarımda da bu özelliğin görülmesi lazım. Dolayısıyla Y'ye bağlı kalıtım baskın ya da çekinikse her türlü erkeklerde görülür, dişilerde görülmez. Ee, P D F'imizde bir hata yok ama ben burada tasih yapılmamış kısmını almışım. Şöyle düzelteyim. Y'ye bağlı baskın ise özelliği gösteren erkek X Y mi baskın özelliği gösteriyor? Bak böyle olacak. Peki özelliği göstermeyen erkek X Y çekinik özellik gösterecek o zaman. Bu şekilde yazacağız. Peki Y'ye bağlı çekinik özellik erkekler özelliği gösteriyorsa çekinik özelliği Y üzeri küçük a. Erkekler çekinik özelliği göstermiyorsa Y üzeri büyük A şeklinde arkadaşlar. Y'ye bağlı kalıtımında anlatım kısmı bu şekilde. Şimdi soru üzerinden pekiştirelim yine. Y kromozomuna bağlı çekinik alelle taşınan, ha, Y üzeri küçük a ile taşınıyormuş arkadaşlar. O zaman beş numaralı birey X, Y üzeri küçük a, dört numaralı birey X, Y üzeri küçük a, iki numaralı birey X, Y, Y üzeri büyük A değil mi? Peki diğerleri için ne söyleyebiliriz? Mutasyon sonucu oluşan bireyi soruyor bana. Önce bir yazalım. Şimdi dört numaralı bireye bakalım. Y'yi babadan almış. Değil mi? X'i kimden almış? Anneden. Ama bunlara hiç bakmaya gerek yok. Zaten burada mantığımız şu. dört numaralı birey Y'ye bağlı çekinik geni, hastalık genini kimden almış olması lazım? ikiden. Ama ikide X, Y üzeri büyük A var. Y üzeri küçük A yok ki. Dolayısıyla arkadaşlar dört numaralı birey nasıl oluştu? Bu Y, Y üzeri küçük A nereden geldi? Buradan gelemediğine göre ha demek ki burada bir mutasyon oluştu. Dolayısıyla dört numaralı birey mutasyon sonucu oluşmuş olmalı arkadaşlar. Bir de kan gruplarının kalıtımı var. Bunun konu anlatım kısmını zaten yapmıştım. E, fenotipler verilmiş. A, B sıfır hem de R H bakımından kesinlikle heterozigot genotipli olanı soruyor. Burada özellikle sıfır ve negatiflerden başlayacağız. En alttan başlayalım. sıfır negatifmiş. sıfır sıfır küçük r küçük r'dir. Bu iki tane sıfırın birini anneden birini babadan almalı. Annesi B sıfır, babası A sıfır olacak. İki tane küçük r var. Birini anneden birini babadan almalı. Anne pozitif. O zaman büyük R küçük R. Baba pozitif. O zaman büyük R küçük R. Bak hem pozitif hem çocuğuna küçük R verebilmiş. iki numaralı bireye bakalım. A olduğu kesin ama A A mı A sıfır mı? Şimdi bakacağız. ikinin annesine ve babasına bakalım. Buradan A sıfır gelme ihtimali var mı arkadaşlar? Var. Mesela bu A sıfır ise olabilir değil mi? Net bir şey söyleyemiyorum. Ama negatif olduğunu biliyorum. Küçük R küçük R olduğunu biliyorum. Bu küçük R küçük R ise bunun annesi A büyük R küçük R, babası A B büyük R küçük R. Çünkü hem pozitif ama yavrusuna da küçük R vermiş. Demek ki e, bu özellik bakımından heterozigot. üç numaralı bireye bakalım. B. B B olma ihtimali yok. Niye? Çünkü üç numaralı bireyin babasında B var ama annesinde yok. O zaman bu A sıfır olacak mecburen. Bu da B sıfır olacak değil mi? Peki R H pozitif bakımından anneden babadan büyük R büyük R ya da birinden büyük R birinden küçük R almış olabilir sevgili arkadaşlar. iki numaralı birey kaldı sadece. A olduğunu biliyorum. iki numaralı bireyin annesinden A, babasından A gelebilir. Ya da ya da babasından A, annesinden sıfır gelebilir. İki ihtimali var. Kesinlikle heterozigot genotiplidir diyor. Bir defa bir kesinlikle heterozigot değil mi? Ama iki homozigot da olabilir heterozigotta. üç de aynı şekilde değil mi? Çünkü B sıfır şöyle olabilir yani. B sıfır büyük R büyük R ya da B sıfır büyük R küçük R. Kesinlikle diyor ama. O yüzden yazamıyorum. dört numaralı birey B sıfır büyük R küçük R yazdım. beş numaralı birey A sıfır büyük R küçük R iki özellik bakımından da heterozigot. O zaman cevabımız ne oldu? bir, dört ve beş oldu. Evet, tamamladık sevgili arkadaşlar. T Y T kampımızın yirmi beşinci gününü de an itibariyle noktalamış bulunuyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.